Arkadaşlar hepinize merhabalar. Üçüncü videomuzda yapacağımız uygulamamız trafik lambası. Neler kullanacağız? üç adet led kullanacağız. Hemen devre tasarımımıza geçelim. Şuraya projemizin ismini yazalım. Trafik lambası. Arduino Uno kartımızla programlamamızı gerçekleştireceğiz. Arduino Uno kartımı yerleştirdim. Deneysel devre küçükten breadboard'umu aldım. Kullanacağım üç adet ledim var. Kırmızı direnç bağlantısında gerçekleştirelim. iki yüz yirmi ohmluk bir direnç kullanıyorum. Kopyala yapıştır yapıyorum. Kopyala yapıştır yapıyorum. Aynı şekilde direncimi de kopyala yapıştır, kopyala yapıştır yapıyorum. Ortadaki ledimiz sarı, en sondaki ledimiz de yeşil olsun. Devre bağlantılarımıza geçelim. Şöyle yaklaşalım. G N D toprak pinimizi Arduino'muzdaki G N D pinimize bağlıyorum. Kırmızı ledimizi dörde, buradaki dijital pinlerin hepsini kullanabiliriz. Sarı ledimizi üçe, sırayla bağlantımızı gerçekleştirelim. Yeşil ledimizi de ikiye bağlayalım. Renk belirleyelim. G N D'mizi evrensel renklerimizden siyah kahverengi, sarı ledimize sarı kablo verelim. Kırmızı ledimize de kırmızı kabloyu verelim. Renklerin hiçbir anlamı yoktu. Tamamen tasarım, görsel amaçlı bunları kullanıyoruz. Devremiz nasıl çalışacak? Şöyle kafamızda canlandıralım. Kırmızı ledimiz beş saniye yansın. Sonra kırmızıyla sarı aynı anda bir süre yansın. Ardından yeşil üç saniye yansın. üç saniye yandıktan sonra üç kez yanıp sönsün. Ardından söndükten sonra sarı lamba yansın. Sarı da söndükten sonra kırmızı lambamız yansın. Bu işlem enerji kesilene kadar, sonuna kadar devam etsin diyelim. Nasıl yapacağız? Geldim Arduino Blocks'a. Arduino Blocks'ta proje diyorum. New Project diyorum. Personal Project. Uno kartını kullanacağız. Trafik Trafik lambası olsun projemizin isminde. Komponentleri ve açıklamaları geçiyorum. Arduino Block Connector programım açık. Arduino'yu yüklerken portumu görmem için bu programın açık olması gerekiyor. Bunu her videoda tekrarlayacağım. Çünkü en çok öğrencilerimizin unuttuğu kısım burası oluyor. Hocam portu göremiyoruz. ArduinoBlocks konnektörümüz mutlaka açık olacak. Arduino'm şu anda devreye bağlı. Portumuz açık. Kodumu yazmamı bekliyor. Şu an kod yazma kısmına geçtiğimde neler beni bekliyor? Yapacağım işlem bir lambayı yakmak mı? Evet. Aktüatörler kısmına geliyorum. Yakacağım ledim. İlk olarak kırmızı ledime bakıyorum. Dördüncü pinimdeydi. Yansın. Ne kadar yansın? Time kısmına geliyorum. Milisaniye seçeneğinden diyorum ki beş saniye yansın. beş saniye sonra ne olacak? Sarı lamba yanacak. Aktüatörlerden üç numaralı pini yakıyorum. üç numaralı pin ne kadar yansın? Buradan duplicate yapabiliriz sağ tıklayarak. iki saniyede kırmızı ve sarı birlikte yansınlar. Ardından ne olacak? İkisi birden sönecek. Söndüğü anda diyeceğim. Söndüğü anda. İkisinin de söndüğü anda dediğim için araya herhangi bir delay koymadan neyi koyuyorum? iki numaralı ledin yanmasını istiyorum. Şu anki yaptığımız işlem. Kırmızı beş saniye yanacak. Sarı iki saniye yanacak. dört ve üç numaraya bağlı olan kırmızı ve sarı ledlerin söndüğü anda iki numaraya bağlı olan yeşil ledim yanacak. Peki yeşil ledim ne kadar yanacak? Ne kadar süre yansın istiyordum ben? üç saniye yansın. üç saniye yeşil ledim yanıyor şu anda. Peki üç saniye sonra bir şey olsun dedik. Ne olsun? Sönsün ve üç kez yanıp sönsün. Hani bu kavşaklara yaklaşırken yeşil lambanın yanıp sönme olayı var ya, sürücüleri uyarıyor. Hani yavaşla, kırmızıya dönecek gibi bir uyarısı var. Onun aynısını gerçekleştirelim. Önce düz yazıyla, düz kodla yapalım. Sonra burayı döngüyle daha kısa bir hale getirelim. İkinci videomuzda döngüler konusunu işlemiştik. Burada da hemen onunla ilgili bir örnek yapmış olalım. Sağ tıklıyorum. İlk üç saniye sonra lambamı söndürdüm. Lambam söndükten sonra ne yapacak? Kısa bir bekleme koyalım buraya. üç yüz milisaniyelik bir bekleme koydum. Ardından yanacak. Ne kadar yanacak? beş yüz milisaniye yansın. Bu ilk sönmesi, ilk yanması. Yine söndürdük.
Yine yaktık. Bu işlemi bir kez daha tekrarlayacağım. iki numaralı L E D'i yani yeşil L E D'imizi söndürüyorum. iki numaralı L E D'imizi beş yüz milisaniyelik yakıyorum. Yeşili en son üç saniye uzun yaktık. Söndürdük, yaktık. Söndürdük, yaktık. Söndürdük, yaktık. En son söndürmeyi unutmuyoruz. L E D'imizi off konumuna getiriyoruz ve off konumuna getirdiğimiz anda neyin yanması gerekiyor? Sarı lambanın. Çünkü yeşil bitti, sarı yanacak, ardından kırmızıya dönecek. Yakmamız gereken L E D iki numaralı L E D yani yeşil lambamız söndüğü anda sarı lambanın yanması. Peki ne kadar yanacak? Ona da kısa bir süre verelim. beş yüz milisaniye yansın. Ardından sarı lambayı kapatıyoruz. Kim yanacak? En başa dönüp kırmızı ledimizden devre çalışmaya devam edecek. Hadi gelin bunun simülasyonunu gerçekleştirelim. Süreleri istediğimiz gibi oynayabiliriz. Bunu biz hazırladıktan sonra öğrencilerden süreleri değiştirmelerini isteyeceğiz zaten. Arduino Blocks'taki en sevdiğim özelliklerden birisi metinsel tabanda kodu alabiliyor olmamız. Sağ tıkladım, kopyala dedim. Tinkercad'de kod kısmına geliyorum. Blok değil, metin kısmından. Burada hazır gelen kodu siliyorum. Yeni kodumu yapıştırıyorum. Simülasyonu başlatalım. Simülasyonu başlat dedik. Şuradan süre takibini gerçekleştirebiliriz. Gördünüz mü? Şurada kırmızı L E D'i anot bacağına bağlamamız gereken katot bacağına bağlamışız. Simülasyonu tekrar başlat diyorum. beş saniye boyunca kırmızı ledim yanacak. Kırmızı ledim beş saniye sonra iki saniye daha sarı yandı ve yeşile geçiş yaptı. üç saniye yeşilim yandı. üç kez yanıp söndü. Sarı ve kırmızıya döndü. beş saniye kırmızı yanacak. Ardından birlikte iki saniye daha yanacaklar sarıyla birlikte yeşile dönüp üç saniye yanacak. üç kez tekrarlayıp sarı ve kırmızıya dönmüş olacak. Bunun sürelerini istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Örnek, kırmızım bana çok uzun yandı gibi geldi. Burayı üç bin yapalım. İşte sarı da bir saniye yansın, bin milisaniye yansın. Yeşilimiz yine üç bin olsun. Değişiklik yapmayalım. Bunun simülasyonunu Arduino'muza yükledikten sonra bir de video ortamında, gerçek ortamda da izleyelim. Yeniledik. Portumda herhangi bir sorun yok. COM beşe bağlıyız. Upload diyorum. Arduino'ma yüklüyorum. Herhangi bir sorun yoksa burada bana başarılı sonucunu verecek Arduino Block uygulaması.
Evet, başarılı dedi ve videoda da görüldüğü üzere önce kırmızı, sonra sarı, ikisi birlikte söndükten sonra yeşil yanıyor. Yeşil üç kez yanıp sönüyor ve ardından yine sarı, kırmızı yanmaya devam ediyor. Peki biz bunu burada kocaman bir kod hamallığı yaptık. Bunu gelin birlikte döngüler konusuyla birlikte çözelim. En son üç saniye yaktıktan sonrasını ele alıyorum. Şu kadarlık koddan kurtulmak istiyorum ben. Tabi şurada sarı da var. Şu sarıyı da kaçırmayalım. Yeşil ledin yanmış olduğu kısmı ele alıyorum. Yapacağım işlem, kontrol sekmesine geliyorum. Burada count with, şöyle yaklaşalım daha rahat gözüksün. Kontrol sekmesinden count with'i alıyorum. Count with i diye bir değişken zaten hazır geliyor. Sıfırdan ikiye kadar bir döngü gerçekleştirelim. Peki bu yapacağımız döngü ne iş yapacak? üç kez çalışacak. Nasıl çalışıyor? Söndürdü, yaktı, söndürdü, yaktı, söndürdü, yaktı. En son yapmamız gereken işlem söndürdüğü anda kimi yakmak? L E D üçü yakmak. Tekrar edelim. Yeşil ledimiz üç saniye yandı. Ardından değişken kısmına geldik. Sıfırdayken girdi içeriye. Söndürdü, yaktı. bir oldu, söndürdü, yaktı. iki oldu, söndürdü, yaktı. Yanık bir şekilde bırakmıyoruz. Döngüden çıktığımız anda yeşil ledimizi söndürüyor. Sarı ledimizi yakıyor. beş yüz milisaniye, ardından sarı ledi söndürüp kırmızıya devam ediyoruz. Şöyle bir kısaltmamız oldu. E hocam bu kadarcık koddan şunu ürettik. Hani çok da gerek yok mu? Var arkadaşlar. Döngüler konusu çok önemli. Birbirini tekrar eden hangi işleminiz varsa üçten fazla aynı işlemi yapıyorsanız ve birbirini tekrar ediyorsa mutlaka döngüler konusunu şimdiden çocuklarımıza alıştırın. Çünkü ileride daha kompleks işlemlerde döngüleri mutlaka kullanmaları gerekecek. Hatta ilerleyen derslerimizde iç içe döngülerden de bahsediyor olacağız. Yine bunu view code diyelim. Kopyalayalım. Kodumuzun içine yerleştirelim. Şu kısım o döngüler kısmı for döngüsünden bahsediyor. sıfır iken giriyor. bir iken, iki iken, üç ise dışarıya çıkış yapıyor. Simülasyonu başlat diyelim. üç saniye yapmıştık kırmızıyı. Kırmızı yandı. iki, üç. Sarı yandı. Yeşile döndü. üç kez yandıktan sonra sarı ve kırmızıya geri döndü. Trafik lambası uygulaması çocuklarımızda hem delay konusunu yani bekleme komutuna hakim olmayı hem üç tane led ile aynı anda farklı kombinasyonlarda çalışmayı artı döngüler konusunu bir kez daha tekrar etmeyi sağlıyor.
Bundan sonraki uygulamalarımızda döngüyü, delay'i daha fazla kullanacağımız için şimdiye kadarki aşamalarda en basit devre elemanlarıyla bu konuları sizlere aktarmaya çalıştık. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.